Minecraft Pocket Edition Hunger Games bölüm 1 oynuyoruz. Hemen oyun başlayacak. Allah düştük. Oyun başlayacak. Hemen oyuna geçmek istiyorum. Şansıma şey doğdum. VIP. Howling MTS diye bir yer. Evet, 5 saniye, 4 saniye. Ben direkt VIP olduğum için direkt arkaya gideceğim. Kaybedecek bir şeyim yok. Buzda hızlı yürümek için bir taktik söyleyeyim. Buzda koşun arkadaşlar. Yani koşun derken <laughs> buzda böyle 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 şey yapın. Şey işte anladınız. Zıplayarak yürüyün. O zaman daha hızlı gidileceğine inanıyorum. Zaten öyle. Yani speed hack falan değil bu. Bugün ne malca konuşuyorum ya. Evet. Allah gitti ya. Bu bug'ların. Onlar geldi 4 tane. Bu sefer de alt gelmedi. Allah kahretmesin. Açıyorum alıyorum. Açıyorum alıyorum. Bu bir hile değil ama hile gibi oldu. Yaklaşık 20 tane var. Evet arkadaşlar, burada bildiğim çok chest yok. O yüzden size show yapamayacağım. İşte burası bir Breeze Island, bir Snowbound olsaydı hemen başlardım hemen. Ama burası bir öyle değil, öyle bir yer değil. Burada bildiğim fazla chest yok demiştim. Evet. Burada bekleyelim. Ana gel la gel. Bırakın gelsin. Bırak. Arkadaşlar şu an oyun kasıyor. Niye kastı bilemedim. Ebe. Oyun öldürdüğüm kişinin eşyalarını giyince bug yapıyor. O yüzden giymeyeceğim arkadaşlar. Zaten çok fazla bir şey de yok. Direkt şunu alayım. Alayım. Şunu alayım. Şunu alayım. Evet arkadaşlar. Ortaya yakın durmak istiyorum.
Size bir taktik arkadaşlar. Bir taşın üstüne gelip böyle yaparsanız bu devamlı vurur. Ve o size bir kere vurduğunda siz ona 3-4 kere vurabilirsiniz. Bu sizin için çok büyük bir avantajdır. Bunu söyleyeyim. Yani direkt bir taş da olmaz. Direkt bir şeyin üstüne gelip böyle böyle yaparsanız siz o adama 3-4 kere vurursunuz. O size bir kere vurur. Öyle diyeyim. Şimdi giyeceğim o demirleri fakat oyundan atacak ve çok büyük bir fail olacağı için giymiyorum. Evet, 5 minutes'te de 1 dakika var. Burada sadece arkamızı falan kollayıp chestleri açacağız. Hatta şu chest'e şunlardan iki tanesini koyalım. Gel la gel. Speed ya. Kahretmesin. Speed olmasaydı. Yo, speed değil. Yo, evet, speed. Speed. Boynum ağrıdı ya. Aha gel gel. Bırakın gelsin. Siz kimsiniz? Bir son vuruş hadi. Hadi gel, son vuruş. Ehe. Evet, vurdum ve chestler yenilendi ve koşuyor hackli adam geldi. Şerefsiz o. Ya bu bug'lar yüzünden oyunu böyle böyle yavaş yavaş oynamaktan gıcık gıcıkluk gıcıkluk. Siz kimsiniz lan? Siz kimsiniz? Sen bana bir kere vurursun ben. Sen vurursun. Bela okurlar, ben vururum sela okurlar. Koçum. Öğren de gel oyunu. Hop hemen bir. Evet, hemen giyeceğim. Aa, olamaz, oyunu attı. Görüyorsunuz arkadaşlar, ben böyle oyunu. Evet. Arkadaşlar, bölümü burada bitiriyorum. Fail oldu. Ben böyle oyunun konuşmak istemiyorum ya. Konuşmak istemiyorum. Ben konuşmak istemiyorum. Ay bırak oyundaya döndüm ya. Adam F-16'yı çalıyor. Tam park ederken o patlıyor ya. Ben öyle oyunun işte, tövbe estağfurullah. Evet arkadaşlar, bitiriyorum bu bölümü. Bu bölüm burada bitsin. Hepimiz de sevinelim. Arkadaşlar, bu oyunda, bu videoda abone olun demeyeceğim. Çünkü fail oldum. Arkadaşlar iyi günler, iyi oyunlar. Lütfen videoyu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike tuşuna basın. Teşekkür ederim.